Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Burada çocuklar için oyuncak bir boncuk atan tabanca. Mekanizmalı, kurma mekanizmalı. Modeli bunun AF133. AF133 diye de nitelendirilebiliyor. Ürünün kısa bir tanıtımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu ürün burada gördüğünüz gibi ambalajdan çıkardık. Bir şarjör var.
Hı hı.
Bu şekilde kolayca takılıyor. Burada bir mandal var. Şarjör çıkarma mandalı. Kolayca çıkıyor. İçerisi tahmin ediyorum 60 tane kadar boncuk alıyor. Burada gördüğünüz gibi. Yani şurada gördüğünüz kanalların hepsi boncukla dolabiliyor arkadaşlar. Şarjör kapasitesi çok iyi. Burada bu ürünün kurma mekanizması, burada gördüğünüz şöyle katlanan bir mandal var. Görüyorsunuz fazla yer kaplaması diye katlanan mandal. Katlanan mandal çekiliyor. Kuruldu. Atıyor. Bu şekilde pompalı gibi atıyor bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bu ürünle ilgili kısa bir bilgi paylaşımı gerekiyor. Nişangah son derece hassas. Nişangahın olduğu yerde ince keskin nişan noktası mevcut. Bu üründe bir de süngü var arkadaşlar. Bu süngü buradaki şöyle tel gibi mekanizma var uzayan. Bu tel gibi mekanizmaya bağlantı kuruyor. Ve burada kitlemeli bakın. Kitleniyor. Yani böyle bir plastiktir. Plastikten bir detay. Ama ürünün görüntüsünü son derece hoş bir şekle sokuyor. Boyutla ilgili bilgi veriyorum arkadaşlar. Süngüyle beraber 70 santim boy. Şu şekilde alırsak. Süngüyü katladık. Çıkardık. Süngüyü yerine koyduk. Kolayca takılıyor bakın burada. Yani süngünün giriş çıkış yaptığı kanallar var. Şu şekilde. Bazen kullanabilirsiniz, bazen kullanmayabilirsiniz. Süngüyü çıkardığımız zamanki ölçü 58 santim arkadaşlar. 58 santim ölçüyü de gördük burada. Şarjör az evvel de bahsettiğimiz gibi kolayca takılıyor.
Mekanizma son derece kolay. Rahatlıkla çocuklar çekebilirler. Burada görüyorsunuz aynı pompalı ses çıkartıyor. Ses de çok iyi arkadaşlar. Yani çocuklar kolaylıkla bunda talim yapabilir. Evde büyüklerinin gözlerini nişanlamadıkları sürece herhangi bir hedefi 12'den vurma ihtimali yüksek olan bir ürün. Diğer tarafı da bu şekilde. Bu tarafta zaten sağda kurma mekanizması arkadaşlar.
Solda.
Pardon, özür dilerim, solda. Defalarca kurulabilir. Defalarca da atabilir. Yani burada videoda boncuk atışının detaylarını veremiyoruz ama son derece sağlıklı bir şekilde boncuk atma kapasitesine sahiptir. Test edildi. Denedik. Kontrolünü yaptık. Hani sıkıntı çıkartmıyor kesinlikle. Yani bu ürünü alan arkadaşlarımız çocuklarına rahatlıkla iyi bir oyuncak hediye edebilirler. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.